Arkadaşlar, Kuzey ve Masal yine iş makinelerini aldılar.
Ya!
Toprakla oynuyorlar ama Masal tavuklarla uğraşıyor şu anda. Oğlum sen ne yapıyorsun? Tırmıkla toprağını mı temizliyorsun? Ne yaptın tavukları Masal?
Yem verdik.
Yem mi verdiniz? Bakın bakın bu da burada koşturuyor. <laughs> Ha.
Tavuk. Aa.
Ne, ne yaptın? Yem mi verdin tavuğa?
Tavuk. İbrahim'e köyü gagalıyor.
Bizim
Ayırdım şimdi.
Dövüşüyorlar değil mi?
bizim bizim Rabi'yi biliyorsunuz.
Ayırdım şimdi.
Evet, dövüşüyorlar bu sıralar ne oluyorsa.
Ben onları ayırdım.
Bakar mısınız kumlarınız nasıl sertleşmiş? Kamyona nasıl dolduracaksınız?
Neden döktüm?
Sertleşmiş. O yüzden açmak için oyun oynayacaktınız ya. Ben de dedim biraz ufalayın. Kuzey ve Masal oyun oynamak istediler. Biz de aşağı indik.
Ama ufalamaya gerek yok.
Bence bak şeyle ufalayabilirsin. Şurada ke, e, adını unuttum, keserle.
Keser. Bu keser değil, çekiç.
Değil mi? Çekiç değil o, keser.
Hayır, çekiç.
Keser. Sen bana arkanı dönmesene. Ben seni göremiyorum Kuziko. Evet, çok güzel ufalanır. Sonra da kamyona da doldurabilirsiniz. Ha, öyle mi ufalıyorsun Masal? Evet, mantıklı.
Bak. Şimdi bir taş bir taş.
Vur bakayım bir taşa. Öyle dağılıyor. Çok güzel. Büyük büyük olanları ufalayın. Sen de vur taşa bakayım Kuzey. Vur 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 ufalansın.
Ah. <laughs>
Aa, oldu. Bence çok güzel oldu. Bayıldım.
Daha çok ufalanmadı böyle.
Ah, sana mı geldi? Dikkatli. Yüzünüze gözünüze gelmesin.
İyi ki gözlerime gelmedi.
Evet, dikkat et. Sonra çok acıtır kum. Acır bak, kediler de kavga ediyorlar.
Bir kere benim küçükken gözüme girmişti.
Evet. Kamyona mı dolduracaksınız o kumları? Bu arabalar ne yapıyor? Kediler dövüşüyor. Hey Allah'ım.
Okullar başladı.
<laughs>
İkinci sınıf başladı.
Evet anneciğim.
Ah, tatil geldi.
Hadi kamyona dolsun. Kumlar kamyona dolsun. Bir tane kürek bulamadım çocuklar.
Adam çıktı.
E, çıkar kumun içinden. Küçük küreğiniz nereye gittiyse bir tanesini bulamadım.
Bakın. Birkaç günlük video çekmiyoruz. Yeni bir video geldi neyse.
Evet. Kamyonunu getir bakalım Kuzey. Büyüğünü değil ama, büyüğünü değil. Ona gerek yok.
Aa, yeni bir oyuncu.
Büyüğünü almadan. Evet, küçüğüne doldurabilirsin.
Ama değil ben.
Neyle dolduracaksın? Hiçbir fikrim yok gerçekten.
Senin var.
Küreğinizi bulamadım nerede o. Bak Kuzey, şurada kocaman kürekler var.
Evet, onu diyecek.
Bizim kürekler. Al bakayım, doldurabilecek misin?
Ama bak. Aa, kamyon devrildi.
Bir, bir bakalım kullanabilecek misin o küreği?
Ne değil mi?
Bir dene.
Şunu bak.
Hangisini denemek istiyorsan bir dene.
Bakın. Şuraya bakın.
Evet, o büyük. Hadi.
Ben hemen yolda alıyorum.
<laughs> Ama o bel küreği, onunla olmaz ki, öbür kürekle.
Olur. Aa.
Olur mu? Evet.
Ya nasıl getirdi aşağı?
Evet, bakıyoruz. Allah Allah. <laughs>
Anne.
Sabırlıdır.
Hadi doldur. İşte doluyor kamyonun.
Ah.
Kumlar gidiyor. Sen de büyüğüne mi dolduracaksın Masal?
Evet. Ah.
Oo, kocaman.
Hadi git.
Allah. Dikkat. Sen de öbür küreği al. Hadi işçiler çalışın. Sen kendini mi koyuyorsun? Bakayım nasıl dolduruyorsun. Aa, yanlış yere. Aa. <laughs> Büyük ya, kontrol edemiyorsun Kuzey.
<laughs> Ya bakmıyor.
Yok
Edebiliyor musun?
Büyük kamyon küçük kamyon.
Tamam hadi. Evet, büyük kamyon Masal binmiş. Bu da küçük kamyon. Kuzey kum dolduruyor.
Ah. Bence yeter misin?
Yeter. Bence de biraz da taş koy bak. Taşlardan koy. Aa Masal, sen de şimdi sıra.
Bir dakika, bu daha iyi.
Nereye gidecek bu kamyon Kuzey?
Bu daha iyi gözüküyor.
Evet, o daha iyi. O daha iyi kum taşır.
Bak çünkü biraz önü yamuk.
Aha, biraz oyuk var içi.
E ben nasıl alacağım?
Kuzey, kamyonu çok doldu. Ne olacak bu kamyona bakayım? Ay, bu taşıyamaz bence, biliyor musun? Taşıyabilir mi sen? Aa, oh. <laughs> Taşıyabilir mi?
Hiç olmuyor benim ellerim yanım. Cira.
Nereye gidiyor? İnşaat malzemesi. Hop, döküldü.
Cira da geldi. Aa, ne oldu?
Hadi şimdi bunlarla yol yapalım. Arabalar geçsin içinden.
Arkadaşlar bakın bakın bakın.
Bakın bakın bakın. Kamyonumuzda kedi var. <laughs> Kamyonumuza kedi gelmiş.
Ben kedi seviyorum.
Dur dursun anneciğim, dursun. Oyun oynuyor da. Çok oyun oynayası gelmiş bunun ya. Minnoş seni. Seni minnoş. Tırmalamasın, dikkat et. Çok oyun oynuyor Kuzey. Koşturuyorlar bir saattir.
Severken bu.
Cira da burada bakıyor.
Severken vallahi tırmalayabiliyor. Bak taşlardan yol yaptım Kuzey. Dağlardan böyle geçsin arabaların. Şurada bak, kamyonun altında kalmış küçük arabalar. Nasıl çıkacak oradan?
<laughs>
<laughs> Düdüt.
Ben getirdim kamyonu.
Kamyonda kedi götürüyoruz. <laughs> Düdüt, kamyonda kedi.
Bak zarar görebilir belki.
Efendim?
Belki zarar görebilir kedi.
Hayır, neden zarar görsün? Biz ona niye zarar verelim anneciğim?
Ama ay çok komik.
Hayır, biz ona hiç zarar vermeyiz.
İlk defa oluyor. Kamyona binerken kedi.
<laughs> Hemen kamyonu atladı. Hadi araba, ay şu küçük kamyonları getir Kuzey, şuradan geçirelim. Yol olsun onlara.
Ya yatıyor bu.
Bakayım ya, çok tatlısın.
Ya şükür.
Sen ne yapıyorsun o kamyonun içinde? Dördüne... Ama neden attın? Kamyonların hepsi düdüt.
Bakın.
Dağ yolları, çok kötü yollar buralar. Nasıl geçiyor bu ekspresler?
Ben de de. Ben de kendime bir yol yapacağım.
Sen de yap. İşte kaykayda da bir kedi var.
Aha.
Kediler oynuyor sizin oyuncaklarla valla.
Gire. Bu da geldi.
İşte burada da bir kedi. <laughs> Kedilerimiz.
<laughs> Bizim çuvalda da Ciro oldu.
Evet, oyuncaklarla kediler oynuyor valla.
Ciro. Ciro da burada yatar.
Kayacak bak, kayacak, kaydı. <laughs> Sen ne yapıyorsun sen? Kuzey, bu dağ yollarından nasıl geçecekler? Kum mu dökeceksin buraya biraz daha? Ne oluyor? Toprak mı geliyor?
Dit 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 dit.
Dur dur dur, kardeşin toprak alacak. Gitme sakın, ayağın batar.
Atım var.
Eyvah.
Atım var.
Ah! <laughs>
Ay, atımla yola çıktım.
Yola mı? Yola mı? Yola mı döküyorsun Kuzey? Ha, buraya döktün.
Bye.
Bakayım.
Yoluma dökme beni.
Bu topraklı yollardan bunlar geçebiliyor mu? Çok zor geçiyorlar. Kuzey, yol kapandı. Toprakla yol kapandı. Ne yapacağız? Eyvah, şimdi trafik de olacak. Bak öbürküler de geliyor. Düdüt düdüt düdüt, yolu açın. Kamyon yolu aç. Kedi rahat bırak. Oyun oynuyoruz. Sen de mi oynuyorsun?
Kediş.
Düdüt düdüt düdüt.
Bu sefer de atımla geldim. Çünkü kamyonumda hiçbir şey
İşte yol kapandı. Burada da bir kaza olmuş. Eyvah, bu kürekler bize vurabilir. Dikkat edin. Kedicik. Kuzey ne yapıyorsun acaba sen? Yolu mu kapatıyorsun iyice? Aa, kedi korktu. <laughs> Atma bence onun içine artık.
Dur biraz daha yaklaşayım.
Ama bence atmana gerek yok onun içine. Baksana kamyonunuz battı. Her yere. Aa, arkamdan bana bir kedi vuruyor. Kuzey kapandı yol. Gerçekten artık kimse gidemeyecek.
Orayı düzelteceğim.
Ha, ne yapacaksın? Orayı mı açacaksın? Yolu yapıyor Kuzey topraktan.
Ben de
Toprak yolu açıyoruz. Kamyon battı, bir çekici lazım ama çekicili de gelemez buralara. Yol çok kötü.
ben
Değil mi Kuzey?
Gelir.
Nasıl gelir? Çekici yok ki burada zaten.
ben
Sen misin? Çekici misin sen?
yok.
<laughs> Bakın Kuzey'in kamyonu gömüldü, artık çıkamayacak buradan.
Evet, çekici gelir buraya.
Ha, çekici mi geliyor? O çekici mi olmuş? Hani çekici nerede?
Dur dur.
Düdüt.
Ben de atımla kamyonumu.
Yolu açın, yolu açın. Çok çekiciye ihtiyacımız var. Çekici de dağılıyor şu anda galiba. İşte. <laughs> İşte. Çekici kendini kurtarsın önce oğlum. Çok kötü. Hele heyelan oluyor. Toprak kayması var. Dağlardan toprakla... Aa! Ne oldu buna? Kaldı içinde. Kim kurtaracak? Çekici de dağıldı.
Ben <laughs>
Hadi kurtar o zaman kızcağım.
Hayır.
Çekici de dağıldı. Kim kurtaracak şimdi bu kamyonu? Dur bekle bakalım Kuzey ne yapacak.
Mesela ben
Açın açın açın.
yapma.
Açın yolu. Açın. Ekspres kargolar gidiyor. Açın yolu. Çekici bey. Hmm, bak şurası inebiliyor. Şurasını açabilirsin. Evet. İşte kamyonumuz kurtuldu. O sığmaz, birer birer götürsün. Sığdı mı? Bence gidince sığmayacak. Ya gerçekten çok tatlı oynuyorsun sen ya. Almış eline de bir şey <laughs> fırlatıyor. Aa, sığmış. Çekici arabalar. O sığmaz, o sığmaz. Kesinlikle o sığmaz.
Öyle mi?
<laughs> Yok canım, üst üste mi? Tabii hepsi devrilecek şimdi giderken. Üst üste kamyonlar. Bir de aa, nasıl olur bu?
Al işte.
Kimse kurtulamadı. Her yer berbat. Ben o zaman götürüyorum bunları. Nasıl olsa kurtuldular. Güzel yolları. Kediye doğru götüreyim ben bunu. Kedi oynasın. Düdüt düdüt. Kedi kedi kedi. Sana bir kamyon. Al bakalım oyna. Aa, işte kamyonla oynuyor.
Ben kamyonumu doldurmaya
Düdüt. Sana bir tane daha kamyon. <laughs> Sana bir yeşil kamyon.
bir sürü kamyon.
Sen oyna. Geliyor.
Ben de kullanıyorum doldurmaya.
Bir tane daha kamyon geliyor. Düdüt düdüt düdüt. Düdüt düdüt. Düdüt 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 düdüt.
Yol hazır.
Düdüt düdüt.
Yol hazır.
<laughs> Hangi yol hazır?
Bu yok.
Ay yol açılmış mı? Kamyonlar gelsin o zaman. Sen getirsene bak. Kedi kamyonlarınla oynuyor Kuzey.
Bir tanesi sanırım.
Bir tanesiyle mi oynasın? Tamam. Bir tanesiyle oynasın. Öbürkülerle de biz oynayalım. Sen bir tanesiyle oynayabilirsin kuzucuk.
O kalsın.
Sana izin verdik. Bir tanesiyle sen oyna. Olabilir. Bu kamyonlar da gelsin.
Arkadaşlar taşı kırdım.
Ne oldu? Nasıl taşı kırdın? Hmm. Kuzey bakayım.
Şaka bu çok.
Şöyle karşıya geç de öyle götür. Ben göremiyorum. Yol açılmış. Artık yoluna... <laughs> Seni seni seni. Artık yoluna gidebilir kamyonlar. Park etti.
Aa.
Şşt. Şşt. Kedi. Çekil. Minnoşum çekil. Nereye park ediyor? İşte yol dümdüz oldu Kuzey şu anda. Çok rahatlıkla gidebilir. Sarı kamyonumuzu da alıyoruz. Artık arabalarını boşalttılar. Hepsi yerine park etmeye gitsin. Evet, burada dursun. Ne oluyor? Koca kürek nereden geldi şimdi?
Güzel bir video hazır.
Elimizle düzeltebilirdik.
O daha çok
Ben de
Park ettim bunu da. Yeşil kamyon. Sen ne yapıyorsun tatlım?
ben de kamyonuma kum hazırlıyorum. Toprak.
Kamyonu kum.
Top, toprak.
E, inceltiyorsun toprağı.
Evet.
Kırmızıyı da park ediyorum. Yok, şuradan gelsin.
Kimse
Bu yoldan gelsin. Ne kadar kötü yollar. Ama kamyonlarımız o kadar güçlü ki buralara park ettiler. Hepsi park etti.
Ben küreğin üstüne oturmayı düşünüyorum.
Otur, otur küreğin üstüne otur. Bahçede nereye olursa oturacaksın temiz.
Aa.
Temiz bulduğun yere oturacaksın. Topraklar girebilir, bir şey olmaz. Ne olacak annem, toprakla oynuyorsunuz. Tabii girecek.
Ama acıyor.
Ya sen ne yapıyorsun ya burada? Sen burada ne yapıyorsun? Seyrediyor musun sen? Terliğimin üstüne de ayaklarını koymuş.
Arkadaşlar
Ama sen yine yolu kapattın galiba.
yol düzeltiyorum.
Kapattın. Düzeltecek misin yolu?
Bak kaç gündür bunlar burada bekliyorlar çıkmak için.
Kaç gün mü?
Evet, kaç gün oldu. Bekliyorlar bu kamyonlar.
Dört gün mü?
Dört gün.
Bir hafta. Ay.
Ya da beş gün.
Bir haftadır bekliyorlar mı?
Evet, yolun açılmasını bekliyorlar. Toprak kayması oldu yolda.
Ay.
Açılacak ki işlerine gitsin bu adamlar. Çalışıyor bu insanlar burada.
Biliyorum toprak kayması diye bir şey var.
Evet, tabii ki toprak kayması diye bir şey var. Ah, çok ses oluyor.
İlk defa duymuşum.
Minnoş korkuyor.
Sanki.
Minnoş korkuyor. Çok ses oldu, Minnoş korkuyor. Seni minnoş seni.
Ben bir kar yapıyorum.
Seni minnoş.
Bunlar ıslak.
Ne oluyor, tamir mi? Kumlar ıslak tabii, yağmurdan ıslanıyor anneciğim.
Aa. Aa, dikkatli.
Hmm, bir şey olmaz. Ya çok tatlısın sen minnoşum.
Bizimki.
Kucağıma geldi bir de. <laughs>
Yok. Aa. Aa.
Ne oluyor? Kediyle oynama şimdi. Oynarken tırmalayacak, bir daha <laughs> ağlayacaksın. Tırmalayabilir. Çok oyuncu çünkü.
Aa. İyi.
O ne? Dağcık mı? Küçük bir dağcık.
Hayır. Toprağa hazırlıyorum.
Taşlarla ne yapacaksın? Topluyor musun taşlarını?
Evet.
Evet. Topluyormuş, evet. Yol açıldı.
Şimdi kar yağıyor.
Yeni yol mu?
Kar yağma dondurma zamanı geldi.
<coughs> Ay. Kız tırmıkla kamyon dolar mı?
Ha. Dolar gibi değil bu.
Sabaha kadar dolmaz masal.
Ama kürekle dolar.
Tabii kürekle dolar ama tırmıkla çok zor.
Ben dolar diyorum pardon. Dolabilir.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Daha iyi.
Toprağı mı ufalıyorsun yoksa? Ha, çukur dolduruyorsun. Kuzey, ben de bir tane kamyonu buraya gömeyim bakayım. Toprağa.
Ben kedi.
İşte. İşte toprağa gömüldü kamyonu.
Hani kediymiş bu işte doğru.
Kedi, evet. Bunu kim kurtaracak buradan?
Ben ben.
Kuzey Bey, Kuzey Bey. Gelip kamyonunuzu kurtarın. Kurtarmayacak mısınız?
Kedi de orada.
<laughs> Evet, kedi de sizle oynuyor. Baksana. Burada oynuyor o da. Benimle kucağıma gelmiş. Yorulmadın mı koca küreği taşımaktan oğlum?
Artık burası burada bir köprü yapalım.
Orada bir <laughs> Oho, orada bir köprü yapımı var. Öyle mi? Köprüden mi geçecek kamyonların artık?
Ben de iş için toprak topladım.
Tamam. Topraklarımız hazır. Taşlarımız hazır. O zaman köprü hazırlanabilir.
Kedi olmasın.
Allah! Gerçekten kafamıza kürek sapı yiyeceğiz birazdan. Masal, <laughs> dikkatli ol. Çok uzun. Sen niye üstüme tırmanmaya çalışıyorsun acaba he?
Evet. Biraz daha çukur. Ne yapacaksın o çukurlarla oğlum?
Ah.
Aferin, çok çalışkansınız be. Gerçekten çok çalışkan bu kürek. Kocaman kürekle oynuyorlar. Bunlar boyundan büyük kürekler. Çünkü küçük küreklerinizi bulamadık. Ne yaptınız? Bizim küreklere kaldınız değil mi? Çiçek ektiğimiz, toprak düzelttiğimiz.
Ya çok tatlı bir kedi.
Çok tatlı bu ya. <laughs> Yoruldun mu?
Öncelikle.
Şu arabayı kurtarın.
Bir tane daha.
Bu arabayı kurtar Kuzey Kömek. Ay. Bu arabayı kurtar. Ay, kedi tırmalıyor. Oğlum. Olmaz.
Oğlum değil o. Kız değil.
Kızım mı? Nereden biliyorsun bu kedinin kız olduğunu? İşte araba kurtulsun.
Aa, solucan buldum.
İşte kurtuldu. Ne buldun? Solucan mı?
Sağ sağ solucan.
İşte bahçede oynayan çocukların. Ay senin ayakların soğumuş annem.
Solucan kaydı.
Solucan elliyorsunuz. Her şeyi elliyorsunuz maşallah.
Kurbağa bile ölüyor.
Bence onu yeniden yeniden gömmeliyiz.
E, gömmeli misin?
Onu bir delik atacağım.
Neden ki? Evine geri mi dönsün? Bir şey olmasın değil mi anneciğim kimseye? Ya bir dakika şuna bakar mısınız ya? Bu ne yapıyor benim kucağımda? Bu benim bir de telefon ipimle oynuyor.
Ben nerede?
Solucan nerede? Kamyonun içinde.
Hayır. Burada.
Ha, yerine mi koydun?
Evet, yere koyalım.
Heh. Hadi solucan doğaya. Evine git.
Kimse sana bir şey yapamaz.
Evet, kimse gelirse tavuklar bunu yer Masal, biliyor musun? Hemen saklansın.
Ben onu gömerim.
Hemen göm.
E benim kazdığım yer nerede?
Çok bastırmayalım, belki çıkar.
Benim kazdığım yer nerede?
Senin kazdığın yer mi? Şurası işte arkanda.
Dur.
Orayı doldurdun ama. Bir de şurayı biraz kazıyordum.
Gidebilir artık.
Bak çukur var önünde, ayaklarının önünde. İşte orası.
Ben de biraz daha toprak hazırlıyorum.
Hazırla bakalım.
Karıştı.
Karıştırdın mı?
İyi, bu ne oldu?
Çok güzel olmuş biliyor musun?
Çorba yapıyorum galiba.
Tam böyle tohum ekilmelik. Ama ilkbahara ekeceğiz çiçeklerimizi buraya, değil mi? Biber ekeceğiz, çiçek ekeceğiz.
Ekmiştik ya ilk bak.
Hayır ekmedik anneciğim, ekemedik. Kediler bırakmadı ki, hep kazıdılar.
Tuvalette yaptılar ya.
Evet ama tavuklar da yıkanıyorlar bu toprakta.
Tavuklar da hep buraya geliyor, gagalıyor.
Daha çok koruyacağız bir dahaki ilkbahara. Biber ekeriz, çiçek ekeriz.
Buraları, buralara bir şey yapmamız lazım.
Yarın var.
Yarın ilkbahar değil. <laughs> Daha kış gelmedi oğlum.
Bir ay sonra kış.
Sonbahar bitiyor.
Aa, kafama vur.
Ay dikkat et anneciğim. Çok dikkat et. Hadi çocuklar. El sallayalım arkadaşlara. Ben de bu kediyi kucağımdan bırakayım.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Biz oyunumuza devam edeceğiz.
Görüşürüz.
Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Belki bir daha çekeriz.
Evet, yine çekeriz oyunlarımızı size. Görüşürüz.
Bay bay.